Merhaba arkadaşlar, ben Oğulcan. Bugün sizlerle Dark Orbit oynuyoruz. Bu ikinci bölüm. Şimdilik Yusuf yok. Ee, işi çıktı, hemen gelecek. Biz de o sırada şeyimizi yapalım. Görevimizi. İşte böyle gidiyoruz falan. Fareyle basılı tutuyoruz. İşte şuraya bir girsek lan. İşte, ya abi bir çekil ya. Hah. Bu ne? Kalkanı veriyor. Avantaj. Oo, tamamdır. Avantaj kutusu toplayacağız. Nerede bu şimdi avantaj kutusu? Hadi gel kuçu kuçu kuçu. Avantaj kutusu. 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 Avantaj kutusu. Hadi. Üf, ne çıkmaz bir şeymiş ya. Hadi. Ya böyle de tek başıma çok canım sıkılıyor ya. Harbiden şaka maka. Çok canım sıkılıyor. Hadi be Yusuf ya. Neyse. Arkada bir de upload yapıyorum. Hadi. Oğlum ne bulunmaz bir şeymiş ya. Üf, elim yoruldu lan. Ah, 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 buldum. Ee, hemen gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Aha da çıktı. Tam da, oha tam da iki tane çıktı. Ne? Ee, hmm. Hmm. Gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Bir dakika arkadaşlar, işim çıktı, hemen durduruyorum. Geri geldim arkadaşlar. Hemen Satürnler doldu başıma. Şuraya gidelim be. Oo. Bir de şu şey nedir o? Ee, Dark Orbit kendisini bayağı geliştirdi. Yani şuraya bakar mısın? Şöyle falan böyle basıyor. Of, çok şekil şeyler. Daha iyi işte. Şimdi topladık. Ee, geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Şunu şu kapat. Hadi. Tamamdır, onu da aldık. Şimdi ne diyor? Ee, çubuk kuşa. Acil durum yaklaşıyor. Ha tamam, bunlardan beş tanesini öldüreceğiz. Ondan sonra gidip satın alacağız. F şey gelecek. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Ah, geldik.
Ha, tamam gidelim. Ha, şimdi gidelim. Tamamdır, gidelim hadi. Şimdi bir dakika geliyor açıklama. Ödül. Motor. İtici motor kredi. Ah, F, F dört. Radyo kulesine dön. Standart kazan, kuşan. Ah, tamamdır. <clears throat> Kuşan dört yüz ziyaret et. Tamamdır. Evet arkadaşlar, e, şimdi de at, atlıyoruz. İsterseniz J'ye basın, isterseniz böyle yapın. Ben J'ye basıyorum. Mesela bakın hemen pıt diye gitti. Gidiyor, gidiyor, gitti. Bakın burada haritalar var. İşte şimdi Start öldürelim. Start, start, söyleyemedim. <laughs> Ee, şimdi gidelim. Şimdi gidelim. O salaklardan bulalım. Hadi sene ya. Bir bulamadım. Aha buldum. Buldum buldum. Ha, haritada gösterdi. Boss mu? Oha, bossmuş. Bossmuş. Git git, koş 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 koş. Oğlum bu bossmuş lan. Boss değil, boss değil. Boss değil. Oğlum boss değil ya. Çekil. Lan yürü git. Ah ah, buldum seni. Şerefsiz. Lan yürü git. Hah. Uuu, şekil, önümden çekil. Vur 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 vur. Hah, vurdum. Oradaki ya. Geber pislik. Şunk. Ve kabum patladı. Of, şimdi iki saat şey bulacağız ya. beş dakika olmuş arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.